Çocukların vazgeçilmezi oyuncaklardır efendim. Her dönemin kendine özgü oyuncakları var ama biz sizi biraz gerilere götüreceğiz. Tahta oyuncakların olduğu bir dükkana gidelim istedik. Dükkanın bir özelliği de şu, dededen kalma topaçlar Japonya'ya ihraç ediliyor. Sevgili Erkan Turan, yine ilginç bir yerdesin. Her zaman olduğu gibi dün akşam, daha doğrusu dün sabah at üzerindeydin ve bu sabah topaç çevirmek için çok da keyifli olan bir noktadasın. Sözü sana bırakacağım, aktaracağın çok şey olsa gerek.
Teşekkürler, ben topacı hazırladım ama atabilecek miyim onu bilmiyorum. Fakat dikkatimi çeken şu, teknoloji devi Japonya bu bizim topacın sırrını çözemedi ki onlar <laughs> artık buradan alıyorlar. Biliyoruz çok yüksek teknolojiyle yapılan topaçlar var şu anda çocukların oynadı ama bunun keyfi zevki başka. Sistem şu, bir ip var, bir de şöyle gördüğünüz gibi bir odun parçası var, üzerinde de bir çivi ve dönüyor. Şimdi atmaya çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Hemen ilk atışımı yapıyorum. Bu arada dublörlerim de attılar hani ne olur ne olmaz diye ama benim topaç dönmeye başladı. İşte e, birçok insanı belki çocukluğuna götürdük. Bu topaçlarla oynuyorlardı. Şimdi Japonya'ya gönderilecek. Sevgili Sertaç Ercan yanımda. Şöyle yanıma alayım Ercan seni. Şimdi efendim nedir bunun sırrı? Biliyoruz son zamanlarda çocuklar elinde böyle aparatlarla çevrilen topaçlar var ama.
Evet. E, bunun sırrı geleneksel olmasına öncelikle. E, firma olarak geleneksel ve tarihi oyuncaklarımıza öncelik veriyoruz. Özellikle topaç ve fırıldak e, az sonra onu da göstereceğiz. Şehzade oyuncaklarımızdan. Yani Osmanlı'dan beri kullanıla gelen oyuncaklar. E, dolayısıyla ilk sırrı bu olsa gerek.
Şimdi ben e, bir tane boş topaç alayım arkadaşlar. Şimdi aslında sistem çok basit ama Japonlar bunu niye çözemedi anlayamadık. He?
Şöyle.
Şöyle bir ne var içinde bunun? Üzerindeki başka var mı arkadaşlar?
Bu tamamen doğal e, bir oyuncak.
Hı hı.
Ahşaptan üretiliyor. Boyaları dahil doğaldır. Tamamen organik diyebileceğimiz bir yapıda.
Hı hı.
Belgeli, sertifikalı oyuncaklar. E, dolayısıyla ahşaptan üretilmiş tabii ki.
Şöyle bir siz tutarsanız efendim bunu tabii şimdiki çocuklar bilmiyorum bunu kullanıyorlar mı ama şöyle çok basit bir şekilde sarıyoruz ipe, değil mi?
Aynen ipi sarıyoruz.
Sarıyoruz. Siz bir yandan da anlatın. Japonlarla olan maceranız nasıl başladı?
Tabii.
Nasıl Japonlar bu topaca ilgi göstermeye başladı?
Şimdi biz ilk geçen sene Almanya'daki dünyanın en büyük oyuncak fuarlarından birine katılınca, evet.
Görelim. Şöyle ben bir yandan atayım. Evet, şu anda dönüyor topacımız. Evet.
Almanya'daki oyuncak fuarına katılınca orada yoğun bir ilgiyle karşılaştık. Çünkü Almanya'da dünyanın en büyük oyuncak fuarı var orada Nürnberg'de. Ee, ona rağmen e, orada topaç yoktu mesela. E, dolayısıyla gelen bütün ziyaretçiler bizim geleneksel oyuncaklarımıza büyük bir ilgi gösterdiler.
E, o anlamda bu ilgiyle beraber bir şey başladı. İşte ihracata başladık bu anlamda. E, to- Japonya topacı isteyen ilk ülkelerden biri oldu. E, Amerika ve Almanya dahil.
Bu arada ben araya gireceğim. Ekip arkadaşlarımız tabii onlar belli bir yaşta oldukları için çocukları hatırladılar biraz.
Evet. Aynen. E, çünkü uzun süredir de bir fasıla vardı arada. Yani belki elli sene önce topaçlar yoğun bir şekilde vardı. Uzun zamandır üretilmiyordu. E, yeni yeni üretilmeye de başlandı. Bu anlamda bir şey de var. E, artış da var, ilgi de var.
Hepsinden önemlisi doğal olması, organik olması, çocukların kimyasal bir takım maddelerle değil mi bulaşmamaları.
Tabii kesinlikle. Kesinlikle. Tabii e, biz mesela boyalarımız dahil çok dikkat ediyoruz. Hiçbir şekilde metal zımpara kullanmıyoruz. Çünkü bazı ahşap oyuncaklarda metal zımparalar kullanıyor. Bu da burada ağır metallerin kalmasına sebebiyet veriyor. Bu da zararlı bir faktör. Ee,
Şimdi bir de efendim buradan içeri girdiğimizde hemen bakarsak Türk tarihinde önemli isimler aslında. İşte Hacivat Karagöz, Keloğlan, yine gördüğümüz gibi tamamen tahtadan oyuncaklar, e, Legolar, e, müthiş.
evet.
E, bunları biraz hani geçmişin oyuncakları yeniden şekil buluyor, yeniden hayat buluyor diyebilir miyiz?
Tabii kesinlikle. Yani biz geleneksel oyuncaklarımıza çok önem verdik. İşte burada Tarihi Figürler Serisi adını koyduk. Nasrettin Hoca'dan Keloğlan'a, Galata Kulesi'ne kadar. Ee, önceliğimiz onlar oldu.
Bir de bir de hemen şunu görüyoruz efendim. Gördüğünüz gibi işlevsel de şöyle Erdal'dan rica edelim. Erdal şurayı gösterebilirsek. Hani böyle çocukların da keyif alabileceği aslında. Hani pile gerek olmadan gördüğümüz gibi yumurtası da üzerinde dönüyor.
E, tabii özellikle anaokulu ve kreşlerde doğal oyuncaklara büyük bir yöneliş var. Çünkü plastik muadilleri e, ciddi anlamda sıkıntılı ürünler var. Yakın zamanda toplatılan plastik ürünler var. Ama bunlar tamamen doğal olması, yani çocuğun ağzına aldığına dair bir sıkıntı yaratmaması anaokulu, kreşlerde ve özellikle üç yaş öncesi çocukların e, velilerin tercihine büyük önem katıyor.
Yine Nasrettin Hoca arkadaşımızdan rica edelim. Onun e, bir puzzle şeklinde yapmışsınız.
Evet, puzzle, beş parçalı bir puzzle. O da iki üç yaş grubu çocuklara hitap ediyor, özellikle kreşlerde.
Hı hı.
O puzzle'ın arkasında arkadaş gösterebilirse e, boştur. Orayı da çocuklar kendileri boyayarak aktivite yapıyorlar.
Hı hı.
Öyle bir eğitici yanı da var. Ekstra özelliği.
Şimdi oraya doğru gidelim çünkü başka ürünler de var yine. E, onları da anlatır mısınız biraz?
Tabii. Bizim şimdi tabii ki.
Arkadaşımızdan rica edelim onları. Ayasofya var mesela. Evet.
Onlar da yine Ayasofya, Galata Kulesi'de gördüğünüz tarihi figürlerin devamları şeklinde. Ayrıca arkada görünen bu altmış dört parçalı bir tangram mantığında puzzle'larımız var. Onlar eğitici oyuncaklar tamamen. Özellikle dört artı dört artı dört sistemiyle e, okullarda da bu oyuncakların eğitimleri verilmeye başladı. E, yavaş yavaş literatüre girdikçe daha da yaygınlaşacak yakın zamanda. Artı yine hani Lego mantığıyla yapılmış bloklar var. Sol tarafta e, küçük bir kule yapılmış. Bunlar da yine okullarda yoğun bir şekilde kullanılan, özellikle birinci sınıflar, anaokullarında kullanılan oyuncaklardan.
Şimdi e, boyalar da görüyoruz ama bu boyaların hani kimyasal bir özelliği var mı? Yani organik diye konuşuyoruz ama
Tabii e, S G S uluslararası bir firmadır. E, bizim firmamız e, onları S G, bu boyaların hepsini S G S'den test ettirerek onaylattırıyor. Dolayısıyla şu e, parçayı çocuk ağzına dahi alsa boyada herhangi bir sıkıntı yok. Tamamen doğal bir boya. Hiç sıfır kimyevi madde içeriyor. Hiçbir sıkıntısı yok boyalarında.
bunların tasarımları nasıl yapılıyor? Nereden akla geldi? Çünkü gördüğümüz kadarıyla hem Türk figürleri var hem organik bir durum söz konusu.
Evet, yani tasarımlarda yola çıkış geleneksel oyuncaklar oldu ama daha sonra ihtiyaca binaen modern oyuncaklar da üretildi. Mesela orada Paytak serisi dediğimiz oyuncaklar. Ee, dünyada tabii tabii
Onu da bir gösterelim, gösterelim gerçekten. Hani çok da keyif alabileceği çocukların
kesinlikle kesinlikle. Özellikle Almanya ve İtalya bu konuda öncü ülkeler ahşap oyuncak konusunda. Ee, biz de modern oyuncakları da örnek alarak burada tasarımlar, üretimler yapılıyor sürekli.
yapılıyor. E, Ayasofya, e, ondan sonra Galata Kulesi, şu Kız Kulesi'ni de görebilir miyiz?
Galata, şurada Kız Kulesi görebiliriz.
Rica edelim. Kız Kulesi yine. Bunları da mı öğreniyor çocuklar?
Tabii hem e, puzzle ve boyama mantığıyla eğitim görüyor. Aynı zamanda da geleneksel figürleri, tarihi eserleri tanıyarak e, kültürelde bir katkı sağlıyor. Biz o serimizi sürekli geliştiriyoruz zaten. E, dört parçayla başlamıştık. Şimdi sekiz farklı model var. E, gitgide farklı modellerde üretiyoruz.
Diğer modellerden biraz bahsedecek olursak, e, mesela bunlar da biraz daha büyük oluyor galiba, değil mi?
Tabii şöyle mesela bu sallanan at, e, ahşap oyuncak denince akla belki de Topaç'tan sonra ilk akla gelen oyuncaklardan biri. Bu henüz üretim aşamasında son bir numune değil aslında. T R T'ye bir ayrıcalık oldu bu göster. E, ilk kez böyle ekranlara çıkıyor belki de.
Şurada mı? E, şu eğeri galiba konulmuş o.
E, tabii dediğim gibi ikisi de aslında e, şu an numuneler. Öyle örnekleyelim. O da son hal değil belki atın ama bizim ilk çalıştığımız örnekler bunlar.
Hı hı. Şu evet yürüyen tavuk mu diyelim, horoz mu diyelim, onu görebilir miyiz?
Evet, o bir tavuk. Hı hı.
Gerçekten hani hem de böyle Anadolu figürleri de var.
O da aynen ittirsek zaten Kaan arabası gibi bir sesi de vardır onun.
Şöyle bu tarafa doğru Zeynep. İşte gördüğünüz gibi evet.
Aynen. Artı e, okullardaki eğitim sistemine yönelik oyuncaklar da geliştirdiğimiz için bu tarafta göreceğimiz oyuncaklar e, zeka oyunları da yoğun bir şekilde üretiliyor. Yani tangram mantığında olan.
Hı hı.
Artı abaküslerimiz var mesela ahşap abaküsler.
Hı hı. Şimdi bir de tren gösteriyor arkadaşlarımız. Gerçekten oyuncakların içerisine kalmış gibiyiz böyle.
Aynen öyle oldu. Biraz yaş şeyimiz büyük olsa da ortalamamız. <laughs> Evet.
Ortalama biraz büyük. Peki ben arkadaşlara söyleyeyim, herkes topacını hazırlasın o zaman. Şimdi topaçlarla veda edeceğiz. Madem çocukluğumuza geri dönüyoruz, bu kadar oyuncağı da bulmuşken çocukluğumuza dair.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Çocuklar ilgi gösteriyor mu peki bunlara?
Tabii yani çocuklar,
Çünkü görüyoruz mesela alıyor, çok böyle aparatlı oyuncaklar var, pilli oyuncaklar var, uzaktan kumandalı var.
yani şu an e, en büyük sıkıntımız zaten bu e, hızlı oyuncakların sektörde yoğun bir şekilde olması, plastik dediğimiz, Çin'den gelen özellikle.
Bunlara ilgi gösteriyor mu? Hı hı.
Onlarla bizim ciddi bir mücadelemiz var. Çocuklara bunu tanıtmak ayrıca bir e, bizim faaliyetimiz. E, ama tabii çocuklar görüp biraz oynadıktan sonra ciddi bir ilgi gösteriyorlar oyuncaklara.
Hı hı.
E, o anlamda tabii bir mücadele bu. Plastik oyuncak, ahşap oyuncak, geleneksel oyuncak, modern oyuncak gibi. E, ama biz de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Çocuklar da zaten oynamaya başladıkları anda ciddi anlamda ilgisini çekiyor.
Peki, teşekkürler. Evet Tunç, biz bu kadar oyuncağı, madem çocukluğumuzdan kalan oyuncakları bir arada gördük. Yayından sonra biraz oynayabiliriz belki laf aramızda. Arkadaşlar topaçlar hazır mı? Topaçlar hazır mı? Çünkü madem attık, hadi hep beraber atalım o zaman.
Vallahi sevgili Erkan, bravo diyeceğim. Göründüğü kadar kolay değildir o iş çünkü. Biz de çocukken oynadık. Öğrenene kadar bayağı bir uğraşmıştık. Özellikle de o topacı, o topaca ipi sarmak bir maharet ister. Çünkü esas iş orada. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, Sabah Haber'in bugün de